Konserinde giydiği kıyafet nedeniyle Gülşen'i, kıyafeti gibi bu kadarı da yemekli ortamlar için avam, diyerek eleştiren Seren Serengil, dün akşam dekolteli bir kıyafetle sahneye çıktı. Serengil'in kıyafetini gören sosyal medya kullanıcıları ise, aklıma Gülşen geldi, yorumunu yaptı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beyaz T V ekranlarında yayınlanan Söylemezsem Olmaz programında yorumculuk yapan Seren Serengil, geçtiğimiz haftalarda sahneye transparan bir kıyafetle çıkan Gülşen'i sert bir dille eleştirmişti. Dün akşam bir mekanda sahneye çıkan Serengil, dekolteli bir kıyafet tercih ettiği için eleştirilerin hedefi oldu. Son zamanlarda sahne kıyafetleriyle çok konuşulan Gülşen, geçtiğimiz haftalarda içine giydiği elbisesiyle sahneye çıktı. Seren Serengil ise Gülşen'in kıyafeti için, bugüne kadar değil ama son kıyafet amacını aştı bence. Striptiz kıyafeti gibi bu kadarı da yemekli masaların olduğu ortam için çok fazla ve avam, artık ille şeyini çıkartacaksınız, yorumunu yapmıştı. Yorumculuğun yanı sıra sahnelere geri dönerek konser veren Seren Serengil, dün akşam bir mekanda hayranlarıyla buluştu. Sahnede şarkılarını seslendiren Serengil, derin dekolteli bir elbise tercih etti. Sahne fotoğraflarını Instagram hesabından paylaşan Serengil için, Gülşen'i eleştirdin, aynı elbiseyi giymişsin ve Gülşen'i taklit etmişsin, yorumları yapıldı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.